Evet arkadaşlar, yine güzel bir avdayız. Renat Kalp yüzen yem.
Abi vuruyor herhalde.
Güzel.
Vuruyor vuruyor.
Çok güzel.
Evet, aldım abi.
Çok güzel.
Aldım abi.
Çok güzel bir balığımız var. Evet. Evet, harika. Yine yaptı yapacağını.
Evet.
Renat Kalp farkı ile Osman kardeşimiz. Ey maşallah tebakallah. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel kardeşim. Çok güzel kardeşim. Evet arkadaşlar, Renat Kalp sarı kuyruk. Renat Kalp farkı ile.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Rastgele. Rastgele.
Vuruyor Murat abi.
Hadi bismillah.
Aldım abi.
Elhamdülillah geliyor. Hay maşallah tebakallah. Hay maşallah tebakallah. Evet, çok güzel. Renat Kalp kuyruklu yem. Sarı. Evet arkadaşlar, ikinci balığımız da geldi. Çok güzel. Çok güzel Osman'ım. Acele etme. Yemimiz başarılı. Sıkıntı yok elhamdülillah. Evet.
Evet abi.
Orası sıkıntılı. Ben videoyu bitirmek zorundayım. Evet. Bakalım, bakalım, bakalım nasıl güzel olmuş mu? Evet. Osman'cığım bir gösterelim ağzını.
Abi şu bak.
Sarı kuyruklu. Gırtlağa kadar yutmuş. Alabalık aksiyonu gördün mü bundaki aksiyonu? Deliriyor.
Coşuyor abi, coşuyor abi. Birisi de arıyor boynu.
Renat Kalp.
Kim arar bilmiyorum. Abdullah mı arar bilmiyorum.
Renat Kalp yine yaptı yapacağını. %100 yerli ürün. Ellerinize sağlık.